Herkese merhaba. Bugün büyük bir gün çünkü sadece ev değil, ülke değiştiriyoruz.
Açmayacaksın, açamazsın, telefonumu vermem sana.
Annem. <laughs> Annemle çekeceğiz bunu. <laughs> Üstümüz sizin için giyindik.
Hiç giyinmedim kimse için.
Ben sizin için giyindim.
Donuyor bu. Bak. Telefonuma bir şey olursa kapışırız.
Ben ne yapayım, sen yaptın.
Ben yaparım çünkü ben burada eşya taşımaya çalışıyorum. Orada çok lüzumsuz zaten.
Ben onu en güvenli yere koydum.
Çok.
Dehşetül vahşete düştüm bir an. Mutfağımızın haline bakın. Mutfak diye bir şey kalmadı. Özellikle plastik tabak bardak kullanıyoruz. Şuna bakın. <laughs> Sadece olan tabaklarımız bunlar. Daha ne yapacağız? Anne. <laughs> İmdat! Çocuk esirgeme neydi onlar? Neydi? Kim alıyordu dövülen çocukları?
Kız seni kim alsın?
Sosyal. <laughs> Ay ya!
Ya! Neydi, bir kadın vardı.
Heh.
Kalk kalk.
<laughs>
Kalk kalk kalk.
O videoyu buraya ekleyeceğim.
<laughs>
Güzel kızım. Onu buna bir kavur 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 kavur. Bu domatesimi attık, salçamı attık, kavur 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 kavur. Bamyamı güzel içine bir atıyorum.
Her şeyi. Dünyanın en alengerli odası. Pide falan değil ha. Kıymalı pide. Kıymalı pide. Elini göstereceğim. Aslında daha dağınıktı. Annem mızmızlandığı için videoyu kapattım az önce. Ah! Korktum da. Çok mızmız bir annem var. Bunu geçiremedin mi? Anne! Anne yapma, acıtıyorsun.
Daha geçti çabuk. İlkel insan.
Ne? Ne? Ne?
İlkel insan.
O ne demek?
Sen demek.
Ben ilkel insanım. Demek ki bilgili falan. Sanırım öyle demeye çalışıyorum.
Evet. 20. yüzyıl gençliği ilkel insanın anlamını bilmiyor.
Evet, gene de rüzgar filmleri de biliyorum.
Tamam, çek şunu, boş yapma. Sen daha ülkenin anlamını bilmiyorsun.
İlkel ne demek biliyor musun? Biliyorum ben. Mağara insanı demek. <laughs> Çaktırmıyor mu? Biliyorum yani. Allah aşkına.
Yaparsa kaybederlerse ne yapacağım ben?
Allah aşkına ya. Şuna bakın ya. Streç dediğim şey biraz streçletiyor bana.
Boş yapma be.
Takipçilerim diyecek ki bu kız...
Hadi.
Evet, şimdi nereye ne koyduk? Bu odayı böyle toparladık kavgayla, dövüşle. Annemin titizliği yüzünden aman o eşyam çizilir, aman bu eşyam çizilir derdi yüzünden beni dövecek dinleyince. Her şey böyle streçli. Burada da su bardağım kalmış, bunu da görmesin. <laughs> Buraya sıra benim odamda. <laughs> Çamaşırlarımız serili. Odamdaki belki de en anlamlı şey. Birincisi bu. İkincisi de tripodum. Sandalyeler streçlendi. Ve bu. Bakın odama. Hoşçakal. Hüzünlüyüm. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirmeye geldim. Uyandım. Temizlik gündüzki attığım videolardan sonra dayanamadık. Hemen uyuyakaldık. Duş aldık, uyuduk. Uyandık ve bitti. Şu an büyük ihtimalle odamda çektiğim son videom. Üzülüyor musun diye soranlar çok oluyor. Özellikle arkadaşlarım. Ama tanımadığım hocalarım da soruyor. Çok soran var. Üzülmüyorum. <laughs> Elbette geride bıraktığım için üzüldüğüm arkadaşlarım var. Ama yeni bir başlangıç yapmaktan hiçbir zaman korkan bir insan olmadım. O yüzden mutluyum. Okulumu da orada okumayı düşünüyorum zaten. Umarım tercih dönemimiz bittiğinde oraya yerleştiğimi öğrenirsiniz inşallah. Bu kadardı. Yeni videolar için, özellikle Kıbrıs vlogları için beni takip etmeyi unutmayın.